Herkese merhabalar. Daha doğrusu iyi akşamlar diyeyim arkadaşlar. Çünkü bugünün ikinci kahve falını yorumluyorum sizler için. Epeydir üst üste iki tane izleyene özel kahve falı yorumlamıyordum. Rahatsızlığımdan dolayı çok fazla aslında videoları seyretmek istemiştim arkadaşlar ama bakmadan duramadım. Vaktim vardı çünkü kendimi de iyi hissedince. Sizler için bugün ikinci kez bir kahve falı videosu bakmak istedim. Ayrıca ben bugün aşk açılımı da yapmıştım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada kanalımda ilk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı ve ayrıca aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada izleyene özel fallar tabii ki devam edecek. Aşk açılımlarına da devam edeceğim. Aşk açılımlarında sadece ben şu anda aklımdaki kişi açılımı yapmıştım. Hayatında kimse olmayanlar için de bir açılım yapacağım. Yarın yapacağım onu da arkadaşlar. Şimdiden hatırlatmasını yapayım ve şöyle hemen fincanınızı açalım. Evet. Şöyle fincanınızı sizlere göstererek yorumunuza başlamak istiyorum. Şöyle sizler de bakın. Evet, çok sanatsal bir görüntü var. Yani böyle sanki gerçeküstü bir tablo çizilmiş gibi. Yani bu ne demek aslında? Sürrealist derler ya. Şimdi burada tablo gibi görünmüş olması daha çok böyle sanat, felsefe, maneviyat bu alanlara yöneldiğinizi gösteriyor. Yani tabii ki para önemli ya da işte aşk neyse ama ben birazcık daha farklı şeyleri sorgulamaya başladım. Hayat amacımı sorgulamaya başladım. İşte isteklerimi, beklentilerimi ya da hayattan keyif alabileceğim başka beni uzaklaştırabilecek, gerçeklikten uzaklaştırabilecek şeyler gibi. Kendinize yeni hobiler de ediniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu herkesin hayatında farklı şekilde gerçekleşebilir. Ama manevi yönünüzün güçlenmesi ve biraz daha yaratıcı olacağınız bir dönem açıkçası. Böyle bir döneme girmiş bulunuyorsunuz. Evet, şurada boylu boyunca uzanmış yatıyorsunuz arkadaşlar. Çok farklı bir görüntü. Yani sanki bir ruhsal seyahat yapıyor gibisiniz. Hani astral seyahat vesaire derler ya. Tabii ki öyle bir şeyi anlatmıyorum ama burada anlatmak istediğim şey şu. O kadar rahat bir uyku çekeceksiniz ki arkadaşlar. Sanki uzun zamandır böyle bir uyku problemleri yaşıyorsunuz da sanki artık rahat bir uyku çekmenizi sağlayacak güzel bir gelişme oluyor. Ya da <clears throat> sizi bir şekilde uykunuzdayken çok rahat hissettiren, çok seveceğiniz çok güzel bir rüya görmek gibi. Böyle çok temiz bir uyku çekeceksiniz, onu söyleyeyim. Bir konuda rahatlamanız var. Bu onun etkisi aslında, bu yaşayacağınız.
Evet, birine gücünüzü gösteriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o kişinin karşısında güçlü durmanız gerekiyormuş. Şimdi bazı insanlar öyledir. Nezaketinizi, iyiliğinizi, fedakarlığınızı anlamazlar. İlla gücünüzü görmek isterler. Burada da siz sanıyorum böyle bir şeyi yapmak zorunda hissedeceksiniz ve çok heybetli bir duruşunuz var burada. Sizden bu ara biraz daha çekinebilirler. Şimdi burada bir de kendi içinizde <coughs> pardon arkadaşlar. Kendi içinizde ufak çaplı hayal kırıklıkları yaşadığınızı görüyorum. Bunun nedeni de beklentilerinizin size verilen işaretleri yanlış yorumlaması aslında. Yani kötü bir şey yok. Fakat size göre yeterince iyi olmaması o gerçekleşen şeyin. Yani mesela sevgiliniz size bir sürprizim var dedi, değil mi? Siz bunu duyduktan sonra bir beklentiye girdiniz. Evlilik mi teklif edecek acaba? Yine bir sürpriz yaptı ama evlilik teklif etmedi. Size bir hediye almış. Ya da alınan hediye için düşünün. Yani bana bir hediye aldı, ne almış olabilir? Sizin beklentiniz vardır, atıyorum. Siz bir altın küpe alacak diye beklersiniz. O bir anahtarlık alır, anlatabildim mi? Yani burada beklentiden doğan bir hayal kırıklığı var. Halbuki güzel bir şey oluyor ama beklenti o değil gibi. Bunu şu şekilde de alabilirsiniz. Mesela ben size fal bakarken de söylüyorum ya, çok güzel bir haber alacaksınız bir yerden diye. Sizin aklınızda bir şey var. Özellikle bir kişiden o haberi bekliyorsanız başka şeyleri düşünmüyorsunuz o anda. Size başka bir yerden güzel bir haber geldiğinde siz sanki o güzel haber gelmemiş gibi de düşünebilirsiniz. Anlatabildim mi? Burada o yüzden birazcık beklentileri azaltıp <clears throat> kendinize yönelmeniz lazım diyeyim. Evet arkadaşlar, ara ara videoyu durdurup su içmem gerekiyor. O yüzden durdurmuştum. Devam ediyorum. Şimdi burada gördüğüm bir diğer detay, maddi açıdan yeniliklere açık olmalısınız diyor. Çünkü burada maddi olarak fırsatların daha çok beklediğiniz değil, beklemediğiniz yerlerden geldiğini görüyorum. Yani bir yere odaklanırsanız o beklemediğiniz yerden gelen fırsatı ya değerlendirmezsiniz ya kaçırırsınız. Ben burayı bekliyorum dersiniz. O yüzden oraya açık olun. Yani belki yeni bir iş yapmanız gerekiyor daha çok kazanmanız için. Yani belki de başka bir fırsatı değerlendirmeniz, ek bir şeyler yani var ama burada şu an hani bildiğinizin haricinde başka bir şeyler gelecek gibi. Önünüze fırsat olarak sunulacak, yani bunu söylüyor. Evet, bu ara bir meşguliyetiniz olabilir. Kollarınız çok uzun arkadaşlar. Her yere yetiştiğinizi gösteriyor bu da. Fakat yetişebiliyorsunuz. Yani çok da zorlandığınızı görmüyorum. Bu da aslında enerjisel olarak iyi bir durumda olduğunuza işaret ediyor. Evet, bir yolunuz var ama yol kapanmış sanki. Hani şey gibi planlanmak istenmiş ama şimdilik ayarlanamamış gibi. Fakat bu yol açılacak arkadaşlar. Şu anlık kapalı görünüyor.
Evet, hayat temponuz biraz artacak. Bakın bu sıra üstünüzdeki negatiflikten, yani rehavetten diyeyim aslında. Doğrudan bir negatif enerji taşıyor olmazsınız ama hani bazen bir şeyler yapmak istersiniz ama o enerji bir türlü gelmez ya. Rehavet diyoruz işte. Bir anda kurtulacaksınız. Bir şey var. Enerjinin yükselmesi var bu ara hayatınızda. Bunu bolca hissedeceğe benziyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sanki bir yerde ortak bir tanıdıkta başkasıyla karşılaşmak gibi. Hani şey olur ya bazen bir komşunuza gidersiniz de başka bir komşu da oradadır, karşılaşırsınız. Ha bunun gibi bir şey ama tabii ki bu kadar basit çaplı bir şey değil yani. Hani böyle beklemediğiniz bir yerde beklemediğiniz biriyle karşılaşmak gibi daha sürprizvari bir şekilde bir karşılaşma gerçekleşebilir şu birkaç hafta. Evet, birinin yüzünde maske var. Bir erkeğe karşı dikkatli olun arkadaşlar. Sakallı ve kaşları kalın diyebileceğim ya da koyu renkli kaşları olan bir erkek yüzü görünmüş. Yüzü çok ince değil ama şu çenesi biraz sivri geliyor gibi arkadaşlar. Böyle bir erkeğe dikkat edin. Maskesi olabilir. Yani şu var. Kötü niyetli anlamında demiyorum fakat gizlediği bir şeyler olabilir. Anlatabildim mi? O yüzden bu erkek kimse <clears throat> dikkatli olmanızdan fayda var. Birinden kaçıyorsunuz sanki. Yani arkanızdan kovalayan biri var. Bunu bakın ne şekilde yaşarsınız bilemem ama birisi tam arkanızda. Yani ya istenmeyen bir etkileşim ya da birinden kaçmaya başladığınızda kıymetinizi anladı, şimdi peşinizden geliyor, sizi kovalıyor, kaçan kovalanır hesabı artık ne şekilde oluyorsa sizin hayatınızda bilemiyorum ama böyle bir şey var. Evet, böyle bir ortaya bir laflar atıldı ama sonra ne oldu, ses soluk kesildi, hiç anlayamadık dediğiniz bir şeyler var mı? Sanki bir şeylerin üstü kapatılmış. Yani şey gibi, önce bir haber yayılmış, sonra da bu haber niye yayıldı, niye söyledik biz gibi pişmanlık olmuş da şimdi tekrar gizlenilmeye çalışılıyor gibi bir yerlerde böyle bir gizlilik hissedebilirsiniz. Yani bir şeylerin üstü örtülüyormuş gibi bir his olabilir. <clears throat> Bunu gördüm. Evet, gerçekten bu ara sizin keyfinizi yerine getirecek bariz bir olay var arkadaşlar. Yani öyle ki burada da uyku tulumu görünüyor üstünüzde. Hani ben hiç bu kadar üst üste yani böyle bir şey yok. Ya da gerçekten uyku problemleri yaşıyorsanız bu uyku problemleriniz kökten çözülecek sizin. İnanılmaz rahatlayacağınız, rahat bir uyku çekeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ne var bilmiyorum ama belli ki bir takım sıkıntılar bitiyor arkadaşlar. Buna işaret eder ve şöyle tabağınıza geçiyorum.
Burada ilk dikkatimi çeken şey bakış açınızda bazı yumuşamalar var arkadaşlar. Yani yapabilirime dönmesi. Ben bunu yapmam ya da yapamamdan yapabilirime dönmek. Daha anlayışlı olmak. Yani daha fazla empati kurabilmek gibi durumlar diyeyim. Böyle sert bitişleriniz, sınırlarınız, çizgileriniz yok. Yani şöyle, sınırlarınız tabii ki var ama hani direkt bir şeyleri hayır ben bunu yapmam deyip kestirip atmıyorsunuz. Bakıyorsunuz sanki o kutuplaştığınız o mesela ya siyah ya beyaz dediğimiz yerlerden daha orta grilere geçebilmek diyeyim. <clears throat> Bunu yaşıyorsunuz. Evet. Bu dönem girdiğiniz her ortamda dikkat çekeceksiniz. Hani aura diyoruz ya arkadaşlar. Yani insanlar sizde farklı bir hava sezecek. Bundan dolayı dikkat çekeceksiniz. Yani kendinizde bir değişiklik yapmış olmanıza gerek yok. Belki de tam olarak kıymetinizin anlaşılabileceği ortamlara giriyorsunuzdur. Yani fark edileceğiniz ortamlara girmek diyeyim. Böyle bir durumda olabilir ama bir şekilde dikkat çekiliyorsunuz yani. Ya burada bir de bir grup insanla bir konuşma yapıyorsunuz. Yani bir şeyler anlatıyorsunuz ama sanki burada ısrarla bir şekilde konuşmalarınız başka yere çekiliyor. Yani yanlış anlamak için, alınmak için ısrarlı bir çaba görüyorum ben. Sebebini bilemiyorum ama bunu hissedeceksiniz yaşarken. Sanki hani söylüyorum hani ısrarla başka şekilde anlamaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar diyeceğiniz durumlar fark edeceksiniz. Bir taşın üstünde yalnız başınıza duruyorsunuz arkadaşlar. Derin düşünmelere, özellikle tek başınızayken dalmak, ama bu şu değil yani kaygılı düşünme değil de daha sadece özel konuları tek başınıza kaldığınızda artık şöyle diyeyim, birilerine anlatmaktansa kendi kafanızın içinde analiz ederek kendiniz çözüm yolları bulmak noktasına doğru gidiyorsunuz. Birilerinden umudu kestiniz mi ya da anlaşılmayacağınızı mı düşündünüz? Belki de eleştirileceğinizi vesaire düşündüğünüz için de artık anlatmak içinizden gelmiyor olabilir. Sebebini bilemem ama kendi kendinize kendi çözüm yollarınızı üreteceksiniz. Evet. Yani şöyle diyeyim, birazcık ortamlarda kabul görme gibi bir arzunuz sanki artık yok arkadaşlar. Yani doğru neyse onu söylüyorum. Ya da aklımdan geçen neyse onu ifade ediyorum direkt. Hani ben bunu söylersem dışlanır mıyım? Aa, ayıplanır mıyım? Birisi beni arasına kabul hiç umurumda değil gibi bir şey. Yani şey yok, o eski şeyiniz kalmamış sanki. Ama ben bu insanları kaybetmeyeyim. İşte bu ortamdaki bunlar bana lazım oluyor. Ya, yok yani böyle bir düşünce ki çok mantıklı bir şey bence. <clears throat> Tepkileriniz çok doğal çıkacak yani, onu belirteyim. Evet.
Bir yılan suratı gördüm. Arkadaşlar dikkatli olun. O kadar aydınlık, o kadar temiz duruyor ki. Özellikle masum gördüğünüz, saf zannettiğiniz, iyi niyetli dediğiniz insanlara karşı daha dikkatli olun. Çünkü daha sinsi birinden bahsediyor. Yani şöyle size zarar verebilir anlamında değil ama onu görmezseniz, bu insanların size fikir olarak sunduğu şeyleri doğru kabul ederseniz mesela kendi hayatınızda uyguladığınızda zararlı çıkarsınız. <coughs> Niyet iyi değil çünkü. <coughs> Bunu görüyoruz yani burada kısaca. Evet. Bir de olayları sanki bir şeyleri sırayla çözmek istiyorsunuz. Yani hayatımda çözümlemem gereken bir sürü şey var ama şimdi bunları belirli bir sıraya koymam lazım. Bu yüzden şimdilik şunlar bir kalsın. Yani böyle sanki bir hurçla bir yere saklıyorsunuz bir şeyleri. Sırası gelince bu konuya da geleceğim. Ama bir şeyleri <clears throat> ertelemek diyelim buna biz. <clears throat> Tam olarak böyle bir tepkiniz olacak. Evet, bir de hane içinde bir şey mi var? Yani haneye bir nasıl desem mobilya gibi böyle dolap gibi böyle bir şeyler mi giriyor yoksa çıkıyor mu? Birkaç kişi taşıyor bunu. Ya hanenize bir eşya vesaire bir şey alınacak. <clears throat> Tamir vesaire gibi bir durum da olabilir. Ya da evden atılacak bir şey var. Ama hane içerisinde böyle toplanmış bir eşyalar var görünüyor sanki. Bu olabilir yakın bir zamanda. Evet, bir böcek ama böyle uzakta tek başına kalmış. Şimdi böcek yani burada genelde buradaki anlamını söyleyeyim. Hani nemalanmaktır yani. <clears throat> Sizin üstünüzden geçiniyormuş da sanki mesafe koymuşsunuz, böyle bir açıkta kalmış. Nasıl yanaşacağının yollarını arıyor gibi. Böyle bir şeye şahit olabilirsiniz. Yani sizin maddi ya da manevi çok fazla kullanmış birisi olabilir. Bu kişiye bir sınır koyduğunuz sanıyorum. Şimdi böyle bir neye uğradığını şaşırmış vaziyette kalmış. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Bir de bir kağıt, tertemiz bir kağıt görünüyor. Bir sonuç, haber, resmi bir yerden bir yazı, dönüş, bir şey bekliyor musunuz acaba? Sanki bir 10 gün, bilemediğiniz 15, yani o kadar da uzun sürmeyecek. Bir temiz bir şey gelecek, bir sonuç gelecek. Bilmiyorum, bir mülakat, başvuru, bir şey. Hani bir şeyin sonucunu resmi bir yerden alınacak. İnşallah güzel bir şey görünmüş burada. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada tamamlıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.